Haticeden Tatlar Mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yeni bir tarifle karşınızdayım. Bugün barbun balığı. Şu şekilde barbun balığı yapacağız arkadaşlar. Bunun kolay nasıl kızartılır onu göstereceğim elimden geldiği kadar arkadaşlar. Yıkayıp temizledim. Şu şekilde küçük çöp şişlere dizdim arkadaşlar. Bakın, tek tek kızartmayla uğraşmayacağız. Bu şekilde mısır ununa da şu şekilde bulayacağız arkadaşlar. Her tarafına gelecek şekilde mısır ununa buluyoruz. Böylelikle arkadaşlar bakın, çok kolay bir şekilde unlamış olduk. Mısır ununa bulamış olduk. Tavama da ben yağımı aldım arkadaşlar. Altını yaktım, ısınıyor. Şimdi bunu fazla unumu silkeleyip şu şekilde diziyorum. Çok pratik bir şekilde hemencecik kızartacağız arkadaşlar. Evet, bakın, pratik bir şekilde hepsini birden unladık. Kızartmaya hazır arkadaşlar. Böyle hemen döndürmesi de kolay olacak arkadaşlar. Bu şekilde kızartacağım. Sıçramaması için tavamın kapağını örtmüştüm arkadaşlar. Açıyorum, bakar mısınız? Bu şekilde hepsi birden güzelce kızarıyor arkadaşlar. Şimdi ben bunları çıkartıp diğer yaptığım bu ikisini koyacağım tavama. Nar gibi kızardılar.
Evet arkadaşlar, ben onları çıkarttım. Şimdi tekrar bu iki tanesini de yerleştiriyorum. Fazla unlarını silkeliyorum. Bu şekilde kızartıyorum. Kapağını örtüyorum ki sıçramasın diye arkadaşlar. Bu şekilde onları da kızartacağım. Evet arkadaşlar, ben balığımı kızarttım. Şimdi çıkarttım. Tabağıma aldım arkadaşlar. Yanında turpum, salatam ve limonum. Balığımıza bakar mısınız arkadaşlar? Çok güzel kızardı. Kişi başına böyle şişle servis edebilirsiniz. Çok pratik kızartması arkadaşlar. Tek tek hiç uğraşmıyorsunuz. Tek tek unlamakla da uğraşmıyorsunuz. Gerçekten pratik bir tarif o arkadaşlar. Yapıp denemenizi tavsiye ederim. Gerçekten çok güzel oluyor. Kanalımı beğenmeyi, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.